Merhaba. Merhaba efendim. İsmim Zeki Çatal. Öncelikle kısaca kendimden bahsedeyim. Hacettepe Üniversitesi Fen Fakültesi Matematik mezunuyum. Eğitim dersleri ve bilgisayar dersleri aldım. Hem resmi hem de özel kurumlarda matematik ve bilgisayar dersleri verdikten sonra sınav merkezinde, Milli Eğitim Bakanlığı sınav merkezinde bilgisayar programcısı olarak çalıştım. Daha sonra açık öğretim liselerinin kuruculuğunu ve müdürlüğünü yaptım. İnternet portal, daha sonra radyo televizyon programları ve son olarak da Fatih Projesi'nin içerikleriyle ilgili kısımlarda çalıştım. Ders kitabı ve yardımcı kitap çalışmaları da yaptım. Bugünkü konu zaten kongrenin genel temasıyla da alakalı. Anadolu'da bir tabir var. Allah akıl fikir versin derler. Demek ki akıl farklı, fikir farklı, işte bilgi farklı, yetenek farklı, beceri farklı. Bunları biz devlet olarak birçok devlette olduğu gibi seçmeye çalışıyoruz sınav sorularıyla. Biraz sonra onlardan örnekler alacağız. Fen liselerimiz var, Anadolu liselerimiz var, işte daha önce süper liselerimiz, şimdi meslek lisesi vesaire birçok liselere ayırıyoruz. Ama kafamız hala net değil. Biz nasıl öğrenciler seçmek istiyoruz? Örneğin 1990 yılında üniversite sınavını ya da ortaöğretim kurumlarının sınavını birincilikle kazanmış, geride birçok öğrenciyi bırakmış öğrenciler nerede şu an? Yani bir buluş mu yaptılar, bir keşifte mi bulundular, bir model mi geliştirdiler? Tabii ki istisnaları vardır, onları da çoğunlukla yurt dışına gitmişlerdir. Devlet olarak böyle bir elit öğrenci seçme kaygımız var. İşte %1'lik dilime giriyorlar. Ama bunları biz o kadar öğrenciyi geçmek ne demek? Yani dershaneye gitmek, soru çözmek, kitapları devirmek, işte belki özel ders almak, amacımız bu mudur? Bu tür öğrenciler midir? Bir de az önce yine hocam bahsetti, bilim sanat merkezleri buna benzer kuruluşlar da burada konu edildi. Buradaki öğrencileri seçiyorsunuz ve oradaki öğretmenleri de seçiyorsunuz. Oldukça iyi kriterler var. Peki sınav sorularını hazırlayan gerek Milli Eğitim Bakanlığı'nda, gerek ÖSYM'de, gerekse diğer kuruluşlardaki soruları hazırlayan kişiler seçiliyor mu? Şimdi bunu o kısma gelmeden önce işte farklı isimde okullarımız ve burada bir kısmını kapatıyoruz, bir kısmını değiştiriyoruz. Örneğin şu an her yer Anadolu Lisesi oldu.
Sınavlarda da bir standartımız yok. İşte OKS, SBS, TEOG diyoruz, ÜSS, ÖSS, ÜGS, DS, YGS. Yani bir sistemimiz yok. Hala bir kafamız net değil. Üç büyük kurum var. Şimdi son kurum TÜBİTAK. Bu da kitap bazında Milli Eğitim Bakanlığı ortak çalışmasında gündeme gelecek. Çünkü kitaplarımızdaki sorular da benzer şekilde sıkıntılı. Konumuzun özeti şeysi bu. Rahmetli Sergio Leone'nin İyi Kötü Çirkin filminden esinlenerek iyi, kötü ve çirkin soruları burada ele alacağız. Bu ilk 2008 yılında SBS'nin ilk uygulandığı sınavdan 6. sınıfla ilgili bir soru. Bu iyi bir soru. Neden iyi bir soru? Öğrenci merkezli yapılandırmacı bir yaklaşım. Disiplinler arası ilişkiler var. İşte harita, oran, birim, ölçek, sayı, geometri gibi konular bir arada. Ve gerçekten de İznik Gölü'nün gerçek ölçülerine de uygun bir sonuç alıyor. Bu güzel, iyi bir soru. Kötü bir soru. Yine 2008 ilk uygulandığı yıl. 8. sınıfta yine bir matematik sorusu. Şimdi burada bir balık konmuş. İşte başı şuraya kadar, gövdesi buraya kadar, kuyruğu buraya kadar. Soru doğrudan sorulabilir şekilde ama nedense böyle sormayı gerek duymuşlar. Çünkü ilk yıllarda ve halen de öyle görülüyor. İşte iyi soru böyle şekilli sorudur. Mutlaka bir şekil koymak lazım. Bu kötü de dışında çirkin bir soru. Yine 2008'in matematik sorusu. Burada yansıma ve simetrisi alınacak şekil hangisi? Belirtilmemiş. Diğer taraftan soruyu hiç okumasanız ya da bu konuyu bilmeseniz, yansıma simetriyi bilmeseniz de D şıkkındaki seçeneğin böyle farklı olduğunu diğerlerinden sezebiliyorsunuz ve onu işaretleyebiliyorsunuz. Türkçe ile ilgili bir soru. Yine aynı yıl. İyi bir soru. Burada öğrencilerin gerçek bir projesinden hareketle ve üstelik bu Türkçe sorusu olmasına rağmen fen ve teknoloji dersiyle de ilişkili bir soru sorulmuş. Okuma ve okuduğunu anlamayla ilgili de başarılı bir soru konmuş. Bu kötü bir soru. Şimdi soruya dikkat ederseniz ağaç kelimesini çocukların üzerine harflerle yazmışız. Çizimlerdeki naiflik bir tarafa, niye zorlamışız o belli değil. Soru kökü ve seçenekleri doğrudan vermek daha yalın, daha anlaşılır. Hem hazırlayan için hem öğrenci için daha kolay olmaz mıydı? Bir de elinde kızlar. Yani niyedir belli değil. Çirkin bir soru. Yine 6. sınıf Türkçe sorusu. Şekil olacak, illa olacak. Olmazsa olmaz. Peki niye fiil köklü kelimeler P torbasına koyuluyor? Nasıl konuyor? Yani kötü bir soru.
Yine fen ve teknolojiden aynı yılın bir sorusu. Bu gayet basit bir soru ama güzel bir soru çünkü çocuk bir yerde öğrendiği bilgiyi bir başka yere transfer edecek. İşte bahçede yapılan ya da uygulanan bir durum diğer tarafta nasıl uygulanır? Çizimler basit, anlaşılır, net. Günlük yaşamdan bir soru. Aynı şekilde 2008'in 6. sınıflarından bir fen ve teknoloji sorusu. Şimdi burada bu kötü soru neden? Yine çizimler anlamsız. Çizim olmasa, o şekiller ve soru, konuşma balonları olmasa bu soru olmaz mı? Doğrudan versek çok daha iyi bir soru olabilir. Dikkat ederseniz orada bir tarih ilişkilendirmesi var. Fark etmek biraz zor oluyor ama Osman, Ertuğrul, Orhan diye Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk dönemine gidiyor. Tabii böyle ilişkilendirmeler değil kastımız ama arkadaş böyle bir soru hazırlamış. Çirkin soruda yine o eli belindeki kızlardan biri gelmiş, adı Emel'miş, onu öğreniyoruz. Ve bu çizdikleri rota K ile L arası iki boyutlu bir şeyde sağlı sollu giden bir yol mudur? Yoksa üç boyutta inişli çıkışlı bir yol mudur? Belli değil. Hiç şekil olmasa doğrudan sorsanız çok daha anlamlı bir soru. Yine 2008'in sosyal bilgiler sorusu. Şekil olmadan bir soru, iyi bir soru olur mu? Olur. Bunda şekil falan yok. Genellikle de bu harita okuma sıkıntılı bir konudur. Matematikle de alakası var. Her ne kadar sosyal bilgiler sorusuysa da. Ve soru güzel. Sadece zayıf noktası şu. Ölçekte seçeneklerden bir tanesi o ölçekten küçük, diğer üçü büyük. Yani orada belki bir çeldirici yanlışlığı var ama yine de güzel bir soru. Yine 2008'in sosyal bilgiler sorusu. Soru tasarım olarak güzel. Fakat ya o bölge yanlış seçim için ya da kurgulanışında bir sıkıntı var. Ayrıca lejantı vermişsiniz orada. İşte neresi çöl, neresi diğer petrol rafinerisi vesaire. Ama bir de şıklarda açıklıyorsunuz bunları seçeneklerde. Ve 3 numaralı bölge neredeyse tamamı çöl görülüyor. Ve çok kolaylıkla soru cevaplanabiliyor. Çirkin bir soru. Şimdi soruya biraz göz atarsanız oldukça detaylı verilmiş. Soruyu şöyle sorsak ne kaybederiz? Parayı ilk defa kullanan uygarlık hangisidir? İyonlar, Asurlar, Lidyalılar, Urartular. Yani bu arada biz ayrıca Frigleri mi tanıtmak istiyoruz, Sümerleri mi anlatmak istiyoruz? Anlamlı değil. Bu sınavın, yani SBS sınavının son yapıldığı yıl. 2008'de başladı, 2012'de bitti biliyorsunuz. Bu son yılda neler oldu? Sona doğru biraz düzelmeye başlamıştı ki TEOG'a döndük.
Bu hem işte çevreyle ilişkili bir soru, günlük hayattan ve oldukça güzel hazırlanmış bir soru. Belki o en üstteki satırlar şeklin altında olsa daha bütüncül olabilir. Yine aynı yılın, yani son SBS'den bir matematik sorusu. Bu soru başlangıçta güzel gibi duruyor. Fakat soru yanlış. Ve bunu bir arkadaşım Sayın Mehmet Sirek hatırlattı. Kendisine teşekkür ediyorum. Soruya dikkat edin. Orada hepsi ikizkenar dik üçgen. Üçü. Sormak istediği D şıkkındaki dördüncü üçgen. Fakat soru şu. Bu havuzlardan hangisi diğer üç havuzda benzer değildir? Şimdi birinci havuzu alın, diğer üçüyle benzer değil. İkinci alın, diğer üçüyle yine benzer değil. Üçüncü alın, diğer üçüyle yine benzer değil. Fakat bu soru iptal edilmedi. Biliyorsunuz bakan zaman zaman sınav sorularını iptal ediyor ama bu edilmedi. Çirkin bir soru. Şimdi soruda herhalde başta oturmuşlar. Zenon'un paradoksu vardır matematikte bilirsiniz. İşte orada bir yarış yapılır kaplumbağayla yarışırlar falan. Herhalde öyle başlanmış, sonradan vazgeçilmiş. Bir tavşan var, sonra bir kaplumbağa var. İşte karşılaşıyorlar falan. Kaplumbağa niye yol ayrımına kadar yürümüyor belli değil. Bu da böyle bir kesirlerle ilgili bir şey, olasılıkla ilgili bir soru. Şimdi TEOG geçti biliyorsunuz. 2 yıldır TEOG yapılıyor. Bu iyi bir soru. Neden iyi bir soru? Çünkü oradaki kök 35'i zaten göster deseniz gösterilmiyor. Ve en yakın yeriyle ilgili sorulması bir tahmin sorusu. Bizde çok tahmin sorusu yok sorularımıza. Hangi ders olursa olsun. Biz daha net cevaplar arıyoruz ama aslında biraz sonra göreceğiz. Yurt dışındaki soruların çoğunda tahmin var. Mesela bu salonun boyutlarını sorsam ya da alanını sorsam veya kaç kişi var sorsam tahminen ben dahil birçoğumuz bunu yapamayabiliriz. Kötü bir soru. Bu soru D seçeneğindeki 3. şekil üzerinde sol alt köşede iki küçük üçgen SFM yer aldığı ve bu nedenle 3. adımdaki şekilde fraktal oluşum bozulduğu gerekçesiyle iptal edilmiş bakanlık tarafından. Fakat sorun sadece o değil. Buradan çok net gözükmüyor. A, B, C seçenekleri kareli zeminde. D seçeneği izometrik bir zemin. Doğrudan doğruya yanlış bir çeldirci şeklinde böyle D oradan bağırıyor. Çirkin soru da şu. Bir tane sincap var, 4 tane ağacın arasında. Tabii bu ağaçlar gerçekten ayva, badem, ceviz, dut ağacını gösteriyor mu o belli değil. Ve sincapın da böyle bir derdi yok. Ölçecek hali de yok. Ve çok yakın değerler. Bunu da daha kısa, daha net sormak istediğinizi sorabilirsiniz.
Şimdi ÖSYM'ye gelelim. Bakanlığın daha birçok sorusu vardı. Hani hızlı bir şekilde. ÖSYM'nin sorularından 2002'den bir soru. Bu farklı bir soru. Biraz karayolları haritalarındaki yöntemi kullanmışlar, oradan esinlenilmiş. Güzel bir soru. Bulmaca gibi, böyle keyifli bir bulmaca çözer gibi çözüyorsunuz. Güzel bir soru. Bu kötü bir soru. Yine 2009 ÖSS'nin sorusu. Şimdi tabii nostaljik olarak sizi geçmişe götürüyor. Eskiden böyle bayramda giderdiniz, el öpünce mendil verirlerdi. Böyle mendil falan verilmiyor artık ama hiç olmazsa 310 lira alışveriş yapıldığında 9 mendil, hatta o 9 mendil yerine de iyi bir hediye verseler ya da ben 310 liraya belki 6 pantolon alacağım, daha ekonomik olacak. Bu da çirkin bir soru. Sorunun girişinde yeterince uzun diye belirtmiş o çubukları. Çünkü yani belki kendi bile tahmin edemiyor ne kadar oraya boncuk girecek. Soru da çok fazla uzun. Sonucunda da keçi boynuzu gibi bir soru. Bir de şaşkın sorular var. İyi kötü çirkinler var da bir de şaşkın sorular var. Bu görme engelliler için hazırlanmış bir soru. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 7. sınıf 2011'deki SBS sınavında sosyal bilgilerden sorduğu soru. Şimdi gören öğrenciler için bile karmaşık da çiftçi zaten bizim çiftçilerimize benzemiyor. Adam şehir değiştirmek istiyor. Aslında ülke değiştirir gibi bir durum var. Haritada da böyle bir etraf boş bir harita ki bu kitaplarda ya da diğer şeylerde hemen eleştirilecek bir konudur. Yani görme engelli çocuklar şanslı bu soruyu görmedikleri için belki. Ve yani buradaki hem çiftçinin resmi hem haritanın resmi olmadan soru acaba anlaşılamıyor mu? Olmaz mı? Hani işte Anton Çehov'un bir sözü var diyor, duvarda bir tüfek varsa o oyunun bir yerinde patlamalı, yoksa diyor seyirci şaşırır. Koyduysanız o olacak. Bu da din kültürü ve ahlak bilgisinden bir görme engelli öğrencilere sormuş bir soru. Bu da şaşkın bir soru. Muhtemelen soruyu hazırlayan arkadaşımız ya da eşi Çorumlu, onun için oraya başlamış. Şimdi orada Peygamberimizin bir hadisi var ama soruyla alakası yok. Yani fırsat bu fırsat oradan bir hadis öğretelim falan. Öyle bir şey var. Tablo, yani gören öğrenci için bile çok karmaşık. Hani imsa görecek, akşamı görecek falan. Biliyorsunuz görme engelli öğrencilerin yanına bir öğretmen veriyorlar. O yardımcı oluyor, okuyor soruyu. Yani böyle bir soru. Şimdi korkunç soru kısmı var bir de. Bu Milli Eğitim Bakanlığı TÜBİTAK İşbirliği'nde hazırlanmış 9. sınıf ders kitabı. Sayfa sayısı 1150. Normalde 1192 aslında. 3 cilt olarak şu an veriliyor öğrenciye. Ve 31 kişi hazırlamış. Diğer redaksiyon yapan ekiple beraber 37 kişi.
Ve Milliyet Gazetesi'nden bir haber. Bu matematik fıtık eder diyor. Tabii bu kısmı bizi çok ilgilendirmiyor ama içindeki sorular nasıl acaba? Çünkü 31 tane ağırlıklı akademisyen, doçent, doktor ve uzmanlar sorular hazırlamışlar. Oradan iki tane soru hazırladık size. Şimdi hızlıca okuyacak olursak burada fotoğraflar çok net değil. Altlarındaki Latincelere gerek var mı? Ki başka yerde yok, kitabın başka sayfalarında yok ama burada özellikle bu iki canlının isimleri verilmiş. Bir de orada erotik olmasın diye memeli dememiş hayvanları da yavrusunu kendi sütüyle besleyen canlılar diye bir yeni tanımlama yapmışlar. Ki biyologlar, yani biyoloji kitaplarında geçiyor, bunu hazırlamış ama niye burada bir hassasiyet var bilmiyoruz. Bir başka soru da şu, yine bu uygulama sorusu işinde. Oradaki cümleye dikkat ederseniz, şimdi dramalardan onlar bir oturmamış ama çocuk diyor ki 196 dramalar sevdim. Dramalar sevmek ne demektir? Yani drama filmlerini mi sevdin? Bu arada 196 kişi mi, film mi, o da belirsiz. Kimse Pizza, işte Pearls gibi bir takım kuruluşlar var. Onların sorularından hızlıca geçeceğim. Hemen toparlıyorum. Bunlar bizi hani 34. 40. sırada olduğumuz sınavların soruları, terim amaçlı verdikleri sorular. Dikkat ederseniz tahmin üzerine veya çok net verici istemiş olduğunu çok net sormuş. Hiç öyle şekle değil bir tablo koymuş. İşte X'i bul, Y'yi bul. Bu da yine aynı şekilde bir tartıdaki o aradaki ibrenin nereyi gösterdiği. Çok yalın sorular. P noktasını tahmin edecek. Hangisi olabilir? Ve kalemin uzunluğunu yine tahmin ettiriyor. Hangisine yakındır? Şimdi bu az önce yine bilim merkezleriyle ilgili konuşuldu. Öğretmenler de orada seçiliyor. Sadece öğrenciler seçilmiyor. Çünkü onlara hizmet verecek. Peki bizim merkezlerimizdeki, sınav merkezlerimizdeki öğretmenler nasıl seçilmeli? Ki bunları biz hani öğrencilerimiz seçsin, bunlar üniversitede ve sonrasında başarılı olsunlar falan diye seçiyoruz. Birçok şey var. Ben nacizane kendi önerilerimi koydum. Sizler isterseniz çıkartırsınız. Bir eğitimci olmalı, okul tecrübesi olan öğretmenlerden seçilmeli, mümkünse branşında veya ölçme değerlendirmede yüksek lisansı bulunmalı, literatür takip edilmesi için yabancı dili iyi olmalı, mümkünse alanında basılı eseri olmalı, diğer derslerin müfredatında da haberdar olmalı, branşı dışında ilgi alanları olmalı, kongre, konferans, sempozyum, fuar ve benzeri ortamlara katılmalı, sinema, tiyatro, konser, sergi ve benzeri etkinliklere gitmeli, kitap, dergi, gazete okumalı, hedef kitlesi olan öğrencileri önemli, okudukları, izledikleri, ilgilendiklerinden haberdar olmalı. Bunlara eklenecek, çıkarılacak birçok şey olabilir.
Seçildikten sonra da yetmiyor. Bu özellikle olan kişiler sınavdan geçirilmeli, belirli periyotlarda eğitimleri alınmalı, branş, dil ve ölçme değerlendirme alanlarında uzman ve akademisyenlerle çalıştırılmalı, bu konuda yetkin grafiker ve dizicilerle uyumlu çalıştırılmalı, belirli periyotlarda sınavlara girmeli. Usta çırak ilişkisi kurulmalı, kendilerinin yetişebilecekleri zamanlar olmalı, belirli sürelerde dinlenmeye çekilmeli. Biraz hani cepteki bitti. Ekonomik veya sosyal hakları iyi olmalı, kadroda ölüm, emeklilik ve benzeri durumlar dışında sirkülasyon olmamalı. Şu an çok fazla var. Gibi maddeler eklenir. Hepsi olmak zorunda değil, hepsi bir anda olmak zorunda değil. Bunların hepsi olsa da iyi soru olmayabilir. Çünkü o ortamda yetişmeniz lazım ki siz öyle bir şey yapabilirsiniz. Çok da hani kolay da bir şey değil. Bunlar dışında tabii bakanlığın rolü var, özel yayıncıların ve diğer ilgili kurumların payları var. İleride eğer iyi öğrenciler istiyorsak ve Türkiye'yi yönlendirecek kişiler istiyorsak buna biraz hassasiyet göstermemiz gerekiyor. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz.